Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne oldu? Çok güzel bir şey oldu. Çok mutluyum. Şöyle bir kabımız var. Şöyle şeyimiz var. Burada yaklaşık yetmiş tane isopod var. Nereden geldiğini sorgulamayın. Hadi açalım bakalım. Çok uzun bir video olmayacak. Ee, açamıyorum. Bu tekerlen açılmıyor çünkü. Kağıttan kapak yapmışlar. Yırtılıyor birader. Çok mutluyum çünkü aşırı değerli, aşırı güzel. Müthiş isopodlar da var. Böyle daha çocuk olan ya da aynı durun. Şurayı bir çekmek zorundayım açmak için. Açamıyorum yoksa. Açtım. Bizim gibi olanlar da var. İlk şu yaprakları hemen çıkartıyorum. Bayağı uzun bir süredir şeydelerdi. Neydi onun adı? Ee, buradalardı. Ondan dolayı hemen bir nem istiyorlar. Onu halledeceğim. Arkadaşlar şöyle bir tane şurada, bir tane şurada var. Yaklaşık yetmiş tane isopod var burada. Hatta bakın burada şurada bir tane daha var. Şurada. Ve burada bir tane daha var. Huu. Her taraf isopod kaynıyor. Şimdi biraz daha yaprak yaprak böyle böyle bütün yaprakları çıkartacağım. Burada bir tane beyaz albino var. Ben onu çok merak ediyorum. Şimdi bir dakika. Çok fazla isopod var. Bunları şey yapmam, almam almam lazım. Ah. Allah'ım, isopod kaynıyor. Şimdi arkadaşlar siz görmüyorsunuz çünkü benim iki elimi de kullanmam lazım burada. Şu an benim bu kutunu, yani size şu an gösterdim, az önce gösterdiğim kutu var ya. Onun içine toplam yaklaşık bir on on beş tane isopod var. Yani şu an. Onun dışındakiler de şeydi. Bakın bir tane albino var ama sanırım bu benim dediğim albino değil. Bir dakika netlesin. Böyle bir albino var. Beyaz albino. Ama sanırım bu benim dediğim albino değil. Bunda tim burada yaklaşık bir on beş tane var. Asıl şey burada. Şimdi şu üstteki yaprakları da alınca göreceksiniz. Var ya, isopod kaynıyor burası şimdi. Şuraya bakın. Ah, ah, dırırırırırırı. Şimdi buradan önemli olan birkaç tanesini göstereceğim. Ama ondan önce bunları almam için iki elim lazım. Ve dediğim isopodu buldum. Buldum. Dediğim albino isopodu buldum. Şuna bak. İnşallah yaşıyordur. Yaşıyor, yemin ederim. Yaşıyor, yemin ederim yaşıyor. Allah'ım sen nesin? Seni Allah nasıl yaratmış?
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Ya seni yerim. Abi. Şuna bak. Oğlum sen çok güzel bir şeysin ya. Ay! Sakin. Ya arkadaşlar şuna bakın. Dünyanın en güzel isapotu olabilir ya. Bunu buraya koymayacağım. Bu dışarıda dursun. Arkadaşlar burada göstermek istediğim bir iki isopod daha var. Onları şimdi almam için böyle koyuyoruz kamerayı. Onun dışındakiler bizim hep eski isopodlardan. Siyah, miyah olanlar böyle. Çok fazla bir esprisi olmayan isopodlar. Ama ben şimdi dediğim isopodları bulamıyorum birader. Neyse arkadaşlar bulamamış olalım. Şimdi çok istediğim bir şey var. Çok yapmak istediğim. Onu yapacağım. Onu yapmak için de bütün isopodları bunun içine koyacağız şimdi. Çok küçük yavrular da var. Bayağı büyük şeyler de var. Hem bu yapraklar bizim için bayağı iyi oldu. Niye diye sorarsanız bizim yemeğimiz bitmiş diye yaprağımız. Hem bu isopodlar da bizim için çok iyi oluyor. Niye diye sorar. Ama bakın göstermek istediğim bir tane daha buldum. Arkadaşlar turuncu albino. Aşırı güzel bir isopod daha. Bu ve bu. Bunun, bu turuncular, turuncudan bir iki tane daha var. Ama onları şimdi bulamadım. Bulursam göstereceğim. Şuna bakın. Şimdi tekrar telefonu koyuyorum. Bütün isopodları plastik kabın içine koyacağım. Bu arada kafesi de tam nemlendirmemiştim. Tam o ana denk geldi. Bunların da neme ihtiyacı var zaten. Öyle yapacağız. Tam bunları koyacağız, nemlendireceğiz. Hem bunlar nemlenecek hem kafes nemlenecek. Müthiş olacak. Ay, in birader elimden ya. Ya in. Bunları göremiyorsunuz. Bunları göremiyorsunuz ama ee, şey göstereceğim ben şimdi size ne yapmaya çalıştım. Az, az sonra da göreceksiniz. Çok istediğim bir şey yapacağım yani. Çok yapmak istediğim bir şey yapacağım. Geri zekalı kafası takılmış. Mal. Çok sevimli görünüyor. Ya onun dışında göstermediklerim zaten hep siyah ya da siyah sarı benekli olan bizim baktığımız, eskiden de baktığımız, ilk aldığımız isopodlardan. Şu an siz görmüyorsunuz. Çok özür dilerim bunun için. Ama gösteremiyorum çünkü iki elimden yapamıyorum.
Aziz Allah. Ezan okunuyordu da arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutuyordum. A-, X Armut X diye bir arkadaşımız, e, bana abone olmuş yaklaşık bir ay önce. Hatta bir hafta önceydi sanırım. Tam hatırlamıyorum. İki hafta da olabilir. Öyle bir arkadaşımız bana abone olmuş. Bana abone olduğun için çok teşekkür ederim. Ben yeni gördüm. Özür dilerim bunun için. Bana abone olduğun için çok, çok teşekkür ederim. O, kendisinin de kanalı var. X Armut X yazarak bulabilirsiniz. Kendisinin de kanalı var. Karıncalarla alakalı sadece üç tane video atmış. on bir abonesi var. Bir destek yapalım. Destek yapalım. Tabi bende de çok fazla bir abone yok zaten, beni tanıyan, beni bilen. Ama olsun, bu videoyu izleyenler en azından arkadaşlarından, arkadaşlarından bir şekilde bir destek olalım arkadaşa. Çünkü kendisi de hayvanları seviyor belli ki, bana da abone olduğuna göre. Ee, tekrardan abone olduğun için çok teşekkür ederim. Yani böyle bir şey bana verdiğin için. Arkadaşlar bu videoyu izleyen siz, mesela benim ilk videomu yaklaşık yetmiş üç kişi izlemiş. Ama sadece bir kişi abone olmuş yetmiş üç kişi arasından. Yine bunun gibi bir şeyler olursa diye söylüyorum. Arkadaşlar abone olun. Yani sırf sadece benim için değil, izlediğiniz her YouTuber için. İzleyip izleyip abone olmamazlık yapmayın. Abone olun arkadaşlar. Yani şu an hala size bir şeyler gösteremiyorum. Çünkü bütün isopotları şuraya topladım. Bütün isopotlar burada. Onun dışındaki bir, iki, bu ikisi burada. Bunlar ö-, özel. Bunlar bir şimdi burada dursun. Şimdi bütün hepsi burada. Bunlar bu şekilde. Çok yapmak istediğim bir şey var kafesimizde. Burada bu arada arkadaşlar göstermedim. Burada böyle sarmaşıklarımız var. Büyütebilirsem inşallah bunları büyüteceğim. Yeni bir, e, bitki geldi. Şimdi hazırsanız çok yapmak istediğim bir şey var. Nasıl yapacağım ama ben onu bilmiyorum. Şöyle yapacağım. Telefonu buraya koymak zorundayım arkadaşlar. Ama böyle koyarsam da olmayacak. Ben nasıl yapacağım bunu ya? Böyle durur. Şimdi şöyle göstersem tamam. Hazır mısınız? Allah! Şuraya bakın. Şimdi bunları serpe serpe buralara dökeceğiz işte arkadaşlar. Size de göstereyim. Kendi yuvalarını bulacaklardır, yerlerini, yuvalarını. Her nereleriyse işte. Şuraya bakın, kımıl kımıl her taraf. Herkes bir delik arıyor. Biraz şöyle alıp şunların altına altına atayım, böyle bulsunlar, bir yer bulsunlar kendilerine. Gezsinler. Allah'ım. Gezin, toprağın altına girin. Hatta toprağın altına girmeyin.
Birkaçınızı alayım şöyle. Şunların altına falan. Böyle gezin, burayı komple turlayın. Şimdi bu ikisini farklı büyütüp çiftleştirmeyi düşünüyorum ama belki de er, ikisi de erkek, belki ikisi de dişidir. Hiç emin değilim. Elimde topraklı, kusura bakmayın. Hiç emin değilim. Ya bilmiyorum ya. Bunları da koyayım mı? Hadi koyayım bunları da arkadaşlar. Bunları da koyup kapatalım, videoyu kapatalım. Birader ne yapıyorsun ya? Yeri de çektim. Çok güzel terliklerimi. Şöyle bunları da en sevdiğim iki yere koyacağım bunları. Bir dakika. İsapot düşecek çünkü. Beyaz olanı şu taşın altına koyuyorum. Koydum. Hatta koymayayım. Koymayayım beyaz. Heh, şöyle koyayım. Şu turuncu olanı da şu green şeyin altına koyayım. Şimdi ben bunlara nem vereceğim. Ve videoyu kapatacağız. Şöyle bura, burayı da nemleyeceğim. Başka bir şey kalmadı. Burada sadece bitkiler var. Bunları da yemek olarak vereceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.